Evet, merhaba canlar. Ya şimdi benim bir masam vardı. Yaklaşık olarak iki metreye bir metre özel olarak yaptırmıştım. Ama artık o kadar çok yer kaplıyor ki, yani özellikle hobi odamda inanılmaz yer kaplıyor. Bunu artık kendi kendime dedim ki kısaltmalıyım. O yüzden uzun bir video olacak. Masayı tamamıyla boşaltacağız. Sistemi tamamıyla kaldıracağız. Sistemi tamamıyla kaldırdıktan sonra iki metreye bir metre olan masayı seksen santime yüz seksen santime keseceğiz. Alacağım üstünü, götüreceğim aşağı, bir güzel spiralle keseceğiz. Sonra tekrardan ayakları bağlayıp tekrardan sıfırdan sistemi kuracağız. Bir de şundan memnun değilim. Yani çok güzel, her şey yolunda olduğunu düşünelim ama arka taraf gerçekten berbat halde kablolarla. Her ne kadar aşağı tarafta kablo kanalım olsa da yani çok da beğendiğim bir e, durum değil bu. O yüzden bugün bunu yapıyor olacağız. Daha doğrusu bugün değil, birkaç günde bitirebilirsem dua edeceğim yani. Ayrıyeten de şurada ikinci bilgisayarım var. İkinci bilgisayarımın da kasası orada. Kasayı ellemeyeceğim yerine ama bu bilgisayar monitörünü artık yani yukarıda boyun egzersizi yapmaktan sıkıldım. Büyük ihtimalle üç monitör yan yanaymış gibi yapacağız. Ancak klavye ve ses sistemini ayıracağım. Bakalım nasıl olacak. O tarafla alakalı en ufak bir bilgim yok. İki klavye yan yana olamaz. Bilmiyorum, belki bir klavyeyi bağlar, öbür klavyeye geçmek için belki Bluetooth'la bağlarım, belki wireless'la falan bağlarım. Klavye değiştiririm, bilmiyorum. Yani son böyle bir yola çıktım ama bu yolun sonunda <laughs> nereye gidecek onu bilmiyorum. Yani o da artık tamamıyla dolmuş durumda. Bakacağız nasıl olacak, nasıl olmayacak. Şimdilik söküm işlemiyle başlayalım. Sonrasında devam edeceğiz. Let's go. Her şeyden önce sistemi bir hızlıca kapatalım. Mouse'u alacağız. Klavye. Allah, buralar çok dolacak.
Gerçekten lanet olsun. Arap saçına dönmüş ya. Of. Ha, nasıl çıkacağım bu durumdan bilmiyorum hiç. Hangi kablo nereye gidiyor hepsini tek tek ayarlamam lazım. Ve çoğu, yani yüksek bir kısmı da birbirinin içinden geçmeli ve gitmeli, hani yolculuklu falan. Çünkü hani kablo görünmesin diye aman şuradan geçireyim, aman buradan geçireyim yaptım zamanında. Şimdi böyle bir kaosa sürüklendim yani. Bunu, bu, yani bu kaosu nasıl çözeceğim? En ufak bir fikrim yok ama yavaş yavaş kabloları elime attıkça çözerim gibime geliyor. Bakacağız. E tabi biraz ara vermek zorunda kaldım. Son hali odanın bu şekilde. Yine baştan söylüyorum. Bu kablolar bayağı bir mesaimizi alacak. E tabi bu süre zarfı içerisinde boş durmadım. Aşağı indirdim e, dolabı. Ayrıyetten ölçüleri aldım. Ölçüleri çizdim. Şimdi hep birlikte aşağı inelim. Spiralle birlikte kesme zamanı. Let's go. Aşağıda buluşuruz.
Evet, şimdi aşağısı bodrum, biraz babamın atölyesi, işte birazcık malzemeler falan, böyle bir yer. İşte bu tarafa babam atölye yaptı ama birazcık sağlık sorunları var, o yüzden tam olarak toparlayamadık. Burada işte bayağı bir malzeme var. En son geldim aşağı getirdim malzemeyi ve şuradan şöyle ölçüsünü aldım. Şöyle siyah çizgi ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şu ışıkları bir açalım. Okay, let's go. Evet, bakın bu kadar kısalacak bu. Bu kadar kısalacak. Şimdi spirali bulup işe koyulma zamanı. Let's go. Sizi de bir tarafa kö- köşeye bir yere koyacağım şimdi. Şimdi spirali bulma zamanı. Spiralden sonra tabii ki de yükseltmemiz lazım. Bunu biraz yükselteceğiz ki daha rahat çalışma olsun. Ama bir metrelik takoz yok. bir metrelik takoz olmadığından dolayı başka bir yöntem bulmam gerekiyor. Hani o yöntemi nasıl bulacağım bilmiyorum ama bir şekilde halledeceğiz şimdi. Valla şöyle iki adet palet ayağı buldum. Bence yeterli gayet. Birini şöyle üstüne yerleştireceğiz. Ah! Yes, üstüne de basabiliriz. Ne kadar boşluk ona bakalım. Evet, denk bile gelmiyor. Çok iyi. Tamam, şu an istediğimiz oldu. Elektriğimizi verip kesmeye başlayalım. Evet. Bu uç daha iyi. Burada bir deneme yaptım. Bu uç çok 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 daha iyi.
Bir de bir şey söylemek istiyorum. Ya ben bunu mobilyacıya sordum. dört bin lira dedi ya. Alırız abi. E abi. Götürürüz abi. E abi. Alacakmış, götürecekmiş. dört bin liraya kesip getirecekmiş. Lan ben... Tamam. Bunun işi bir saat. Kendisi gitse vız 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 hemen keser. Eyvallah. Anlıyorum. Lan. Hani benzine beş yüz alsan çok uzak değil yani burada mesafeler. Benzine beş yüz alsan beş yüze de kessen bin lira desen tamam lan. Bu kadar derde girmeyeceğim. Bu kadar pisliğe girmeyeceğim de. Babam dört bin lira diyorsun, git ya. Az yamuk olsun benim olsun, zaten duvarda görünecek ya. Hani ben emekçinin emek hakkını veririm de. Babam böyle de değil ya. Çok özür dilerim de yani. dört bin lira ne babam ya. Aynen kanki, verdim şu an dört bin lirayı. Aynen kanki. Verdim şu an dört bini. Bak dört bin şu an. Aldın. Bakayım. Evet, yaptığımız hatayı düzelteceğiz.
Evet, masamız okey. Masamız hazır. Şimdi masamıza göre kablo kanalını temizleyeceğiz. Sonrasında onu keseceğiz. Evet, şimdi kablo kanalını koydum. Kablo kanalını koyduktan sonra zaten birebir aynısını yapmaya çalışıyorum. Yani hiç bir şeyi değiştirmeye çalışmıyorum. Şuradan itibaren kablo kanalı kesilecek. Sizi de temizleyeyim. Bazen insan o dört bin lirayı acaba verse miydim diye düşünmüyor değil bu arada. Ama duş alırım gider yani. O kadar ben dört vermeyeceğim dört bini. Kolay mı kazanılıyor para? Hadi bakalım siz yukarı çıkın. Siz yukarı çıkın. Ben de malzemeleri getiriyorum. Let's go.
Kesinlikle üstümü değiştirip geliyorum. O pislikle eve giremezdim. Hemen hızlıca üstümü değiştirdim. Şimdi taşıyorum. Masayı kuracağız. Ya en son ne zaman bu kadar çok terledim hatırlamıyorum. Çok fena. Evet, kuruluma başlayacağız şimdi. Şarjlıyı bulmam lazım.
Tam olarak olması gerektiği gibi harika oldu. Artık ayaklara geçip ayaklara göre bağlantıyı yapabiliriz. Evet, son ayak da tamam. Çok zordu. Sonunda hemen feedbacklerimi vereceğim. Evet, bakın gerçekten yeterli boyutu. Boyutu gerçekten yeterli. Kestik, biçtik, koyduk. Şöyle koyduğumda tabi ayakları biliyorsunuz zaten duvara sabitleme vardı. Sabitlememin sebebi iki ayaklardan memnun olmamamdı. O yüzden langır lingir sallanıyor. O yüzden bunu zaten sabitliyor olacağız ama tabii önce setup üstüne koymalı, sonra da duvara sabitlemeliyiz. O yüzden şimdilik bu bekleyecek. Bugün çok yoruldum. Yarın kablolar ve setup'ın kurulumuyla devam edeceğiz. Yarın görüşürüz. Bye bye.
Bu videoda maalesef teknolojinin kurbanı oldum. Hızlı hard diskim de olduğu için yavaş hard disk maalesef son parti çekmemiş. Dolayısıyla sizi direkt sistemin kurulmuş haline yönlendiriyor olacağım. Ekstra olarak ne yaptık diyecek olursanız videonun içerisinde sistemi kurduktan sonra, yerleşimi yaptıktan sonra raf takıyorum. Raftan sonra da zaten yavaş yavaş orada sizi uğurluyorum. Hiç konuşmadan geçmiş aslında çok güzel çekimlerim vardı son partta ama maalesef teknolojinin kurbanı olduk. Hiçbir yerde de bulamadım. Hiçbir şekilde de çıkmadı. O yüzden direkt setup'ın kurulmuş haline geçelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, feedbacklerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Zildirimleri açarsanız da paylaştığım videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek adios.